'Cause you're the only refuge now. For every mother, every child, every brother caught in the crossfire.
Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Growtopia oynuyoruz. Growtopia'da arkadaşlar e, bizim world'ümüzdekileri W L güveneceğiz arkadaşlar. E, nasıl olacak hemen abimin üstünde gösterelim. Bu arada yanımda da abim var. Hoş geldin.
Aynen. Hoş bulduk.
Şimdi hemen deneyelim. Aynen, artı on like gelirse seviniriz arkadaşlar. Şimdi taktiğimiz şu arkadaşlar. Bakın. E, bu normal bir oyuncuymuş gibi düşünün abimi.
Aynen.
Şimdi ben buraya e, şu kapı açık değil değil mi?
Yok, şuraya geçersen daha iyi olur.
Tamam, kapalı.
Çık kapıdan.
Nereye?
Şuraya geç, kapının oraya geç. Ha, böyle dropla.
Şuraya droplayacağım.
Aynen.
Hani şuraya droplayacağım arkadaşlar. Taktiği anlatmak anlatıyoruz. Şimdi e, şuraya böyle dropladım arkadaşlar.
Ben de burada oyuncuymuşum gibi bekliyorum.
Aynen.
Tabii ben de burada e, kapı kapalı gibi.
Banla bu arada. Banla onu. E, şimdi nasıl olacak? E, hemen gösterelim arkadaşlar. Şimdi abim şu an normal oyuncu gibi.
Aynen.
Şimdi kapısını diyeceğim ki kapını, kapısını açacağım arkadaşlar. Eğer e, oradan hareket ediyorsa, buradan böyle koşuyorsa arkadaşlar e, kick diyeceğiz. Yani neden e, scam yapmaya çalışıyorsun falan diyeceğiz arkadaşlar. Bunu da bizim böldüğümüzdeki insanlara yapacağız. Hemen gösterelim.
Bakalım mı güvenilir mi, güvenirler değiller mi?
Aynen. Hemen koş almaya çalış.
Aga be.
Alamadın değil mi? İşte arkadaşlar taktik bu.
Aynen alamadım.
E, gördüğünüz gibi.
Ama arkadaşlar kardeşim şu an ben e, oyuncu olduğum için gösteremedim. Ben normalde buradaki çocuğun ismini yazarak bekleyeceğim. A F K kalmış gibi. Anıl da kapıyı açacak. Gidince ben bana diyecek çocuk gidiyor. Ben de ekleyeceğim arkadaşlar böyle yani.
Aynen.
Bakalım alacaklar mı almayacaklar mı ama ben e, kardeşlerime güveniyorum. Bizim sunucudaki, e, serverdaki almazlar diye düşünüyorum arkadaşlar.
Aynen. Almazlar diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman hemen adam bulmaya ge- geçelim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi world'ümüzden adam bulduk. Şimdi e, dropla sen V L'yi.
Sen de kapıyı kır bu arada.
Hani inşallah güvenilirdir. E, diyorum hemen kapıyı
Bekle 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 bekle.
kapıyı açıyorum.
Kick.
Sikemleme olur mu?
Kick. Kick.
Aynen gelirse. Tamam. Evet, açıyorum kapıyı.
Hadi oğlum sen bak.
Açtım.
on saniye daha bekleyelim.
Vuruyorum. Bakalım. Şu an hareket etmiyor.
Tamam.
Kapı açık. Kapı açık. Thank you man. Bu arada abi bir dakika. Telefonu yine bir şeyler oldu.
Gelebilirsin Anıl.
Teşekkür videoydu diyorum.
Ben izle- ben diyorum.
Ya, yazamadım. İzlersin. Aynen video. Videoydu. Neyi biliyordum.
Biliyordum demiş.
Okey, banlıyorum.
Çık çık de. Tamam.
Tamam arkadaşlar, şimdi ikinci kardeşimizi bulmaya hemen geçelim. Şimdi yapacağız. Şimdi kapısını açıyoruz. Sikemleme olur mu diyelim.
Bir dakika.
Sikemleme. Olur mu? Dur.
Ben hazırım.
Sikemleme. Arkadaşlar e, videodan önce sikemlemeyeceğim dedi. Sikemleme olur mu diye bir de.
Kapıyı açabilirsin.
Olur mu? Tamam, ihtiyacım yok. Ya, şimdi açıyorum ben kapıyı. Videoya girdim. Is open to public dedim. Açık kapı geçmiyor. Kapıya baktım. Niye halim yok. Şimdi tamam, örtelim kapısını. Pulla yanına.
Bir dakika.
Pulluyorum ben hatta. Aynen pulla. Şimdi de aynen videoydu diyelim.
Bir dakika.
Videoydu. Üçüncü kardeşimize geçelim mi? O zaman. Neyim ne?
Ben yazıyorum.
Yaz bakalım. Moreos. Moreos G T. Neyse arkadaşlar, biz üçüncü kardeşimize geçelim. Evet arkadaşlar, son kardeşimize geçtik. Ee, Mary King sesi, bu da kardeşimizin adı. Bu da yine bizim world'deydi. Ee, dropla bakalım V L'ye. Şimdi aynen bir dakika.
Bir dakika.
Tamam şimdi ee, diyelim hemen. Sikemleme olur mu? Hatta demeyelim buna ya. Deme aynen.
Aç.
Kapını açıyorum diyeyim.
Aç.
Kapını açıyorum. Dans ediyor. Dur dansını bozalım. Dur hadi mesajını yazsın, açacağım. Açtım. Almam ki. Oh my god.
Hadi bakalım.
Tamam, örttüm kapısını. Almayacağım diye bul yanına. Kardeşim. Teşekkür ederim.
Videoydu. Annen izlersin. Kanal, kanalı bilmiyorum mu? Moreos G T. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar mı olsun yoksa dördüncü kardeşimize geçelim mi?
Bence dördüncü kardeşimize de geçelim.
Aynen, bence dördüncü kardeşimize de geçelim. Neyse arkadaşlar, dördüncü kardeşimizi bulduğumuzdan geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, dördüncü kardeşimizi de bulduk. Ee, bu kardeşimizi world'umuzdan bulmadık. Direkt geldi. Şimdi kapını açıyorum.
Bekle.
Yaz, aynen dropla. Şey yaz. Dans etmeli kapı. Dansını bozalım şunu. Tamam.
Aynen hadi.
Kapını açıyorum diyeyim. Kapını açıyorum. Bakalım. Açıyorum. Aç dedi. Açtım. Gelmiyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Fake atıyor. Bakalım. Dans etme. Almıyor herhalde. Bilmiyorum. Bilmiyorum, alıyor mu? Neyse. Bu kardeşimizin de kapısını kapatalım. Teşekkür ederim. De Pulla. Teşekkür ederiz. Pulla videoydu da. Dört kişi seçtik arkadaşlar. Dördü de e, almadı. Böyle. Ne dedi?
Böyle droplayacaktım dedi.
Neden?
Her neyse scam yapmam. Tamam kardeşim.
E, dur video olduğunu.
Videoyu izlersin.
Aynen video olduğunu ne? Dur. Tamam. Video izlersin. Aynen video çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduktan sonra yanında bir bildirim çankı var. O, o bildirimi de açarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.